Mantı Orta Asya'dan Anadolu'ya göç eden Türkler tarafından getirildiği ve zamanla farklı bölgelerde farklı şekillerde yapıldığı görülüyor. Kırklareli tepsi mantısının da bu çeşitlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü videomuzda kısaca yöresel lezzetlerin önemine değinirken bir yandan da yeni nesil genç ustalarımıza naçizane tavsiye ve önerilerimiz olacak. Değişen dünyada sadece teknoloji, sanayi, bilim değil günümüz mutfakları da hızla değişmekte. Daha hızlı ve modernize edilmiş yemekler her gün bir yenisi eklenerek hayatımıza girmekte, bu yüzden unutulmaya yüz tutmuş yöresel yemeklerin önemi bir o kadar artmaktadır. Yemek bir toplumun kültürünü yansıtmaktadır. Şahsım ve benim gibi düşünen değerli meslektaşlarım, yöresel yemeklerin unutulmaması ve yaşatılması adına bu kültüre dikkat çekmekte. Ve bu mesleğe gönül vermiş kardeşlerimize tavsiyemiz önce kendi kültürlerini, kendi değerlerini yani yemeklerini sevip öğrenmeleridir. Birçok kardeşimiz kendini dünya mutfağı dalında değerlendirmekte, oysa dünyada 206 ülke var. Dünya mutfağı bilmek demek 206 mutfağı bilmek demektir. Söylemim şu ki kendi mutfağını bilmeden dünya mutfağına, yemeklerine hakim olma mümkünatı olamaz. Bu çektiğim videoda buna dikkat çekmek istedim. Her şey tamamen doğal ve samimi. Mutfak yok. Ekipman yok. Bir bıçak. Bir oklava. Bir davul fırın. Demem o ki atalarınızın yaptığı mantıyı, erişteyi öğrenmeden bilmeden ravioliyi yapmanız size istediğiniz değeri sağlamayacaktır. Haydi genç ustalar. Yöresel yemeklerimizi sevelim ve sahip çıkarak ilerleyelim. Kalite ve başarı kendiliğinden gelecektir. Aliosmanoğlu İsmail Usta.